Biliyorsunuz ki bu soruyu daha önce topluluk kısmında sizlere sordum. Çok farklı cevaplar geldi. Yani videoda çoğunuzun verdiği cevapların neden yanlış olduğunu da örneklerle göstereceğim. Bu arada soruyu Murat arkadaşımız yazdı. Daha önce de çok klas sorular yazmıştı. Hepinizin adına Murat arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Limitin direkt tanımıyla alakalı bu soru yani sınavda çıksa hani hakikaten çok seçici olur. Vakit kaybetmeden geçelim soruya. Önce bir sorumuzu okuyalım. F gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyonmuş. Yani reel sayılar üzerinde tanımlı bir fonksiyonumuz varmış. Hx fx bölü x olarak tanımlanmıştır. Tamam. Hx fonksiyonun sıfır apsisi noktasından diyor. Limit değeri 1 olduğuna göre. O da tamam. Buradaki 3 tane öncülden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi ben topluluktan da bayağı bir cevabı, hatta hemen hemen bütün cevapları okudum. Bu konuda ikilemde kalan çok fazla arkadaşımız olmuş. Şimdi soru şu aslında. Şurada bak net olmamız lazım. Limit x a'ya giderken fx bölü gx hangi durumda 0 bölü 0 belirsizliği oluşturur? Önce en temel şu tanımı çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bu limit değerinde 0 bölü 0'a ulaşmak istiyorsam fa ga 0 mı olmalı? Yoksa limit x a'ya giderken fx, limit x a'ya giderken gx, bu ayrı ayrı limit değerlerimiz 0 olmalı. Bunu mu kabul edeceğim? Bunu mu kabul edeceğim? Arkadaşlar tabii ki de bunu kabul edeceğim. Sonuç olarak tam A noktasında tanımlı bile olmayabilir. Birazdan farklı farklı örneklerle bunun nedenlerini daha iyi anlayacağız. Ama bu en temel tanım. Şimdi soruya baktığımda bana demiş ki bu fonksiyonun 0 noktasındaki limiti 1'dir. Yani şöyle gösterelim onu da. Limit x 0'a giderken fx bölü x'in 1 olduğunu söylüyor. Şimdi dikkat. Demin yaptığımız tanıma göre x 0'a giderken x yine 0'dır. Yukarısının da x 0'a giderken fx'in de 0 olması lazım ki 0 bölü 0'dan bir reel sayıya eşit olabilsin. Aslında gerçekten de büyük bir kavram yanılgısı var. Öğrenci işte hocam buraya hemen 0 yazalım. 0. O zaman f0 da 0 olmalı ki 0 bölü 0 1 olsun diye büyük bir kavram yanılgısına girişiyor. Ama her zaman için böyle bir durum yok. Yani ben burada şunu diyeceğim. Limit x 0'a giderken fx 0 olmalı. Limit x 0'a giderken x 0 olduğu için Tamam mı? Kesinlikle ve kesinlikle bu ifadenin doğru olduğunu söylüyorum. Şimdi ikinci öncülümüz kesinlikle doğru. Bunu göstermiş olduk. Sıfıra giderken bir fonksiyonun limiti sıfırsa görüntüsünün sıfır harici başka bir şey olduğu örnek fonksiyonlar yazayım ki kafamıza daha iyi otursun arkadaşlar. Yani örnek veriyorum mesela fx ne olsun, parçalayalım. Diyelim ki x'in sıfırdan farklı olduğu bütün durumlarda x olsun. Sıfır olduğu durumlarda da 5 olsun. Şimdi grafik bizim için çok önemli. Hatta bunu biz grafik üzerinden de gösterelim. Şöyle bir y eksenimiz, şöyle bir x eksenimiz olsun. Şimdi bak, burada sıfırdan farklı olduğu durumda y eşittir x'in grafiğini alıyormuş. Yani şöyle bir şey oluyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Ama sıfırda burada içi boş. Tam şurada içi boş. Sıfırda arkadaşlar çünkü 5'te doluymuş. Yani şurada bir yerde 5'miş. Yani bu fonksiyon için f0'a baktığımızda f0 5'tir. Ama 0 haricindeki bütün değerlerde bu fonksiyon y eşittir x, fx eşittir x biçimini alır. Yani gerçekten de x sıfıra giderken hx'ini bu örnek üzerinden bulmaya çalışırsam, onu da şuraya yazayım. Limit x sıfıra giderken hx, yani fx bölü x. Fx neydi? X. Ne olacak limit x sıfıra giderken x bölü x? X'ler sadeleşti ve 1 kaldı. Gerçekten limit değeri 1 ama f'e baktığımız zaman 0 noktasında 0 olmak zorunda değil. Hatta bırakın 5'i, tanımlı olmak zorunda bile değil arkadaşlar. Tamam mı? Hatta tanımlı olmadığını şöyle bir örnekle daha açıklamak istiyorum arkadaşlar. Ne kadar fazla örnek o kadar kafanızda iyi oturacaktır bu durum diye düşünüyorum. Mesela şurayı bir silsem diyorum. Mesela ne olsun? Fx sinüs x bölü x olsun. Şimdi ben bunu biliyorum ki limit x sıfıra götürdüğümde sinüs x bölü x aslında 1'dir. Ama x yerine 0 yazdığımızda bu fonksiyon sıfırda tanımlı bile değildir arkadaşlar. Şimdi sinüs x bölü x'in limit değerinin neden 1 olduğunu düşünüyorsanız burada L'Hospital alırız. Müfredatta olmayan türev yöntemleriyle bunu size gösterebilirim. Hatta türev değil de Taylor açılımlarından da yine bunu ispatlayabilirim. Aslında bu konuyla alakalı bir merdiven altı matematik çekmeyi düşünüyorum. Gerçekten de müfredatta olan soruları çok kısa bir şekilde çözmenizi sağlayacak çok iyi açılımlar var. Önümüzdeki zamanlarda bununla alakalı da yine bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi biz asıl sorumuza geçelim. Arkadaşlar buradan f0'ın 0, yani her zaman için f0'ın 0 olmadığını artık öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim üçüncü duruma. Şimdi üçüncü durumda şöyle yanılgılar olmuş. Yine ben baktım topluluk kısmında.
Hocam x yerine 0 verdim, burada 0. Burada da verdim x 0. İşte başlangıçtaki tanım kuralını bilmedikleri için. Burada da yine f0'ı 0 kabul ettikleri için. Sonra L'Hospital alalım. Yukarının türevini alırım. F türev 2x çarpı 2. Aşağının türevini alırım 1. X yerine 0 yazarım. O zaman f türev 0 çarpı 2. F türev 0 demek ki 1 ki bu 2 olmuş. Arkadaşlar hani bırakın sürekli olmasını, tanımlı bile olmayabilir. Tanımlı olmayan bir fonksiyonun türevi nasıl olsun? Ne yapacağız 3. madde için? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Sonuç olarak ben limit x sıfıra giderken fx'in 0 olduğunu biliyorum. Bir de hx fonksiyonunda x sıfıra giderken limitinin 1 olduğunu biliyorum. Bu bilgiler ışığında bunu çözmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bak burada fx var. Fx var ama burada ne var? F2x. O zaman ben önce bir 2x'i bir değişken değiştireyim. 2x'e mesela y dersem x sıfıra giderken y nereye gider? O da sıfıra gider. O zaman ben bu limit ifadesini bir y'ye göre yazmaya çalışayım. O zaman limit y sıfıra giderken fy bölü x. Ama ben 2x'e y dediğim için x burada y bölü 2 olacaktır. Hemen ikinciyi ters çevirdim. Birinciyle çarptım. 2'yi de başa aldım. Limit özelliklerinden bunu sabit bir sayısı başa alabiliyorsunuz. Buradan pardon, limit y sıfıra giderken fy bölü y elde etmiş olduğum. Arkadaşlar sorunun başına bakıyorum. Zaten hx için fx bölü x'in sıfıra giderkenki limitinin 1 olduğunu ben biliyorum. Burası zaten kesinlikle 1. 2 kere 1 bakın direkt kuraldan çıkardık. 2 oldu. Yani 3. maddemiz de daima doğru olacaktır. Yani ÖSYM sorsa inanın çok belirleyici bir soru olur. Ha, soru aman aman böyle işlemsel, çok kalabalık, çok zor bir soru mu? Bence değil. Ama dikkat edilmesi gereken detaylarla dolu harika bir soru olmuş bence. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoyla görüşürüz. Hoşça kalın.